Mutluyum çünkü millet burada, irade burada, inanç burada. Bükülmez bilek, eğilmez baş, yenilmez milli kudret burada. Yeri geldi tankın önüne yattınız, yeri geldi kurşunların üzerine tıpkı gül bahçesine girercesine yürüdünüz. İhanete bu aziz vatanı dar ettiniz. Çünkü siz Türk milletisiniz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Diyorum ki şehitler ölmez, vatan bölünmez. Vatan sahipsiz değildir. Millet yetim değildir. Devlet öksüz değildir. Ne mutlu Türk'üm diyene.